Sigara fiyatlarındaki her yükselişte kaçakçılık oranı da bildiğiniz üzere artıyor. Sigara fiyatları yükselince e, sigara kara borsacıları, aynı zamanda kaçakçılar e, bu konuda e, aktif görevlerini biraz daha artırarak devam ediyor. Bu arada hem devlet hem de içen insanların e, zararına mal oluyor. Yaklaşık elli milyar liralık yüzde yirmilik bir payda sigara kaçakçılığında e, ülkemize gelen sigara e, satılan, e, yine bandrollü bayilerde satılanın üstüne ilave yüzde yirmilikte kaçak oranında makron tütün veya diğer tütün çeşitleri e, satıldığını görüyoruz. Üst üste yapılan seri operasyonlarda bakanlıkların yapmış olduğu hem Gümrük Bakanlığı hem de biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı bu konuda hassas davranıyorlar. Ama maalesef fiyatların yüksekliğinden e, bu satıcıların e, kazançlarının artmasından kaynaklanan vatandaşın da mecbur kalıp yüksek fiyatta sigara içmesine neden olduğu gibi kimyevi içeriğini bilmediği tütün veya sigaralarda e, önemli bir kaçakçılığın olduğunu söylemek mümkün. Tabii bu e, çeşitli illegal yollarla geliyor. Karayoluyla geliyor, veya denizden geliyor. E, dolayısıyla bu gelen e, sigara miktarları da biraz evvel söylediğim gibi elli milyar liralık devletin gelir kaybına neden olduğu gibi tabii bunu satan insanlar için de aynı şekilde e, zararlara uğradığını e, tespit ediyoruz. Bu tütün bildiğiniz üzere tabii ki insan sağlığına zarar olduğunu herkes biliyor. Ancak fiyatları yükseltilerek e, bunun önüne geçmenin mümkün olmadığını da herkes biliyor. Dolayısıyla sigaradaki bu aşırı zamların, aşırı yükselişin e, bu gözü dönmüşlerin hırsını biraz daha kabartıyor. Yapılacak şey e, vatandaşların da bu konuda duyarlı olması. E, satılan tütünün ne olduğunu bilmeden alıp, işte sarım makinalarıyla birlikte cazip hale getiren, ekonomik durumunun biraz daha zayıf olan kesimlerin de e, bu tütünü içmek zorunda kaldığını herkes biliyor. Bizim için en önemli olan insan sağlığını korumak. Bildiğiniz üzere yasal yoldan sigara satışlarının engellenmesiyle ilgili kolluk kuvvetleri çalışıyor ama bizler de vatandaş olarak buna destek olmalıyız. Zaten bayilerde bildiğiniz üzere on sekiz yaşın altında sigara satışının yasılma, ya, satılması yasak. E, dolayısıyla koruyucu tedbirlerle, eğitim yoluyla belki sigara satışlarındaki veya tütün içicilerindeki caydırıcılık oranı artabilir. Bunun için yapılacak şey herkes el ele verip hem devletin zararını hem içen vatandaşların sağlığını düşünmek zorunluluğu var.